Evet, herkese merhaba. Kaleci temel teknik teorik eğitimiyle daha tekrardan birlikteyiz. Evet, geçen derslerimizde kalecinin hücum tekniği, kalecinin savunma tekniği ve kalecinin zihinsel ve fiziksel durumunu ele almıştık. Bugün ise kalecinin sportif performansı, kalecinin musabaka faktörleri ve kalecinin fiziksel durumu. Kalecinin fiziksel durumlarının içinde dayanıklılık, hız ve esnekliği hep birlikte işleyeceğiz. Evet, ilk olarak kalecinin sportif performansı. Kalecinin sportif performansı ne anlama geliyor? Her kaleci teknik, taktik ve zihinsel performansı ile sorumluluk almak zorundadır. Bu özellikler nelerdir peki? Geri pas, duran top, takımın taktiksel dizilişi ile kalecinin davranış biçimi haline gelmiştir. Bunlar kalecinin asli görevlerindendir. Peki kalecinin musabaka faktörleri. Bu ne anlama geliyor? Kalecinin fiziksel ve zihinsel hazırlığı, kalecinin deneyimi, tecrübesi ile yaşam kalitesine bağlıdır. Evet, kalecinin zihinsel faktörleri nedir peki? Kaleci öğrenilen hareketlerin performansı ile iyileştirilip teknik stratejiler ile belirlenir. Örneğin zihinde canlandırma. Zihinde canlandırma günümüz futbolunda kalecinin bireysel olarak yeteneğini bir kat daha arttıran özelliklerden bir tanesidir. Evet, zihinde canlandırmanın yanında aslında bir de karar verme yeteneğine sahip olması gerekiyor. Bu iki faktör birbirini tamamladığı zaman pozisyonlar önceden müdahale etmesi demektir. Yani bu ne demek oluyor? Rakip oyuncu savunma arkasına atılan toplarda karar verip önce çıkış yapması, şut çekmeden önce topa göre pozisyon alıp hazırlığını yapması, bunların genel olarak yapıldığı duruma biz kalecinin zihinde canlandırılması diyoruz. Yani bu özelliği kullanan tüm kaleciler her zaman için ön plana çıkmıştır. Evet, bir diğer konu ise kalecinin psikolojik durumu. Evet, kaleci maç başlamadan önce o anı yaşaması için kendini hazırlar. Neden? Bu da konsantrasyon, o anki psikolojik durumunu kendi toparlaması gerekiyor. Bu da maçın içindeki her türlü pozisyona sağlıklı bir şekilde müdahale etmesini sağlar. Evet, dünya ve ülke futbolumuz da her geçen gün kendini yeniliyor ve geliştiriyor. Biz kaleciler de bu gelişime ayak uydurmak zorundayız. Evet, kalecinin maç içerisinde sorumlulukları var. Evet, bu sorumluluklar ise kalecinin avut, duran toplar, elle ve ayakla oyuna başlamalar, takımın taktiksel durumuna ayak uydurmak ve görev ve sorumluluklarını yerine getirmek zorundadır. Bu özellikleri uygulayan kaleciler oyunun da en önemli parçası haline gelmiştir. Evet, son konumuz ise kalecinin fiziksel durumu. Fiziksel durumun içinde neleri göreceğiz bugün?
Dayanıklılık, güç, hız, esneklik ve beceri. Evet, öncelikle dayanıklılık. Dayanıklılık sporcunun performansı veya verimi düşmeden uzun süreli hareket ettikten sonra ortaya çıkan yorgunluğa dayanma gücü diyoruz. Evet, yani bu da ne anlama geliyor? Yorgunluğa göre yaptığımız eylemleri de daha sağlıklı yapmamıza neden oluyor. Bir diğer konu ise koşular. Evet, bu koşular bizim ceza sahasının içerisinde kısa ve uzun mesafe koşuları anlamına geliyor. Bunun içinde keskinlik, hızlanma, kas kuvveti ile birleşen bir özelliktir aslında. Bu koşuları doğru yaptığımız zaman topa müdahalelerimiz de artık çok çok basit hale gelmiş oluyor. Evet, bugünkü eğitimimizin son konusu ise esneklik. Evet, esneklik teknik açıdan hareketin doğru yapılmasını ve etkin yapılmasını sağlayan bir özelliktir. Kalecide olması gereken birinci özelliklerin başında gelir. Evet, bugünkü eğitimimizin de sonuna geldik. Bir sonraki eğitimde tekrardan birlikte olmak üzere.